Bu eğitimde kullanıcı arayüzünün ihtiyaca göre nasıl şekillendirileceğini öğreneceğiz. İsterseniz bu şekillendirme işlemine ve yani customizasyon işlemine Quick Access Toolbar'dan başlayabiliriz. Quick Access Toolbar'da sizin de gördüğünüz gibi Open, Save ve diğer kısımlar yine aynı şekilde bulunmaktadır. Burada herhangi bir customizasyon yapmak istediğimiz zaman gördüğünüz gibi şurada sağ tarafta bir tane ok bulunmaktadır. Bu oka isterseniz bir tıklayalım. Sizin de gördüğünüz gibi burada belirli bir sırayla New, Open, Save, Synchronize with the Central gibi ikonlar bulunmaktadır. Buradaki sırayla şurada görmüş olduğunuz sıra aynıdır. Ve dikkat ederseniz en üstteki New kısmı da şu anda tikli olmadığı için burada görünmemektedir. İsterseniz bir tıklayalım. Tıkladığınız zaman sizin de gördüğünüz gibi buraya New kısmı eklenmiş olacaktır. İsterseniz tekrar kapatabilirsiniz. Bununla birlikte eğer ki bunlardan herhangi birini açmak veya kapamak istiyorsanız yine aynı şekilde buradaki tikleri kaldırarak da yapabilirsiniz. Bir diğer özellik ise buradaki Quick Access Toolbar'ın üst kısımda değil de Ribbon'ın hemen alt tarafını görünmesini talep ediyor olabilirsiniz. Bunu yapmanın yöntemi ise sizin de gördüğünüz gibi şuradaki yine oka tıklayarak Show the Below Ribbon'ı tıklamanız yeterli olacaktır. Sizin de gördüğünüz gibi şu anda Quick Access Toolbar Ribbon'ın hemen alt kısmına geçmiştir. Bununla birlikte eski haline geri dönmesini talep ediyorsanız sadece şu alt kısımdaki Show Above the Ribbon kısmını tıklamanız yeterli olacaktır. Bununla birlikte daha değişik şekillerde customizasyon yani ihtiyaca göre şekillendirme yapmak istiyorsanız yapmanız gereken şuradaki Customize Quick Access Toolbar kısmını tıklamanız olacaktır. Bunu tıkladıktan sonra sizin de gördüğünüz gibi burada Open, Save, Synchronize and Modify kısımları ve diğer kısımlar bulunmaktadır. Yine buradaki sırayla şuradaki sıra birbirinin aynısıdır. Buradaki örnek vermek gerekirse Save kısmını Open üzerinde istiyorsanız, görmek istiyorsanız sadece şurada Move Up kısmını tıklayarak yapabilirsiniz. İsterseniz bir örneklendirelim. Sizin de gördüğünüz gibi burada Save Open'ın ön tarafına geçti. OK dediğimiz zaman gördüğünüz gibi burada da yer değiştirmiş oldu. İsterseniz eski haline getirmek istiyorsanız tek yapmanız gereken şuradaki Move Down tıklamak ve daha sonra OK demek olacaktır. Sizin de gördüğünüz gibi burada Add Separator kısmı da bulunmaktadır. Herhangi bir iki ikonun arasında bir ayırıcı koymak istiyorsanız tek yapmanız gereken ilgili ikonu seçmek ve Add Separator'ı tıklamaktır. Daha sonradan gördüğünüz gibi Separator buraya eklenecektir. İsterseniz bunu da bir nasıl olduğunu görelim. Sizin de gördüğünüz gibi şurada bir tane separator oluşmuş. Thin line ile şurada görmüş olduğunuz ikonu ayırmıştır. Eski haline getirip buradaki separator'ı kaldırmak istiyorsanız tek yapmanız gereken sadece remove komutuna tıklamak olacaktır.
Bu alanı bitirdikten sonra isterseniz şu alandaki Ribbon kısmına geçelim. Ribbon kısmında herhangi bir ikonun Quick Access Toolbar'da görünmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken sağ tıklayıp Add to Quick Access Toolbar ikonuna basmanız olacaktır. Sizin de gördüğünüz gibi burada Duct ikonu buradan ayrılarak şuraya, yani Quick Access Toolbar'a yapışmış olacaktır. Bununla birlikte kaldırma işlemini daha önce söylediğim gibi gelip Remove komutuyla yapabilirsiniz. Bunu tanımladıktan sonra sizin de gördüğünüz gibi Ribbon'de birden fazla tab bulunmaktadır. Bu tabler Architectural, Structural, Systems ve diğerleridir. Bu tablerin yerlerini değiştirmek isteyebilirsiniz. Çünkü öncelikleriniz Architecture yerine Structure olabilir veyahut da Systems olabilir. Bunun için tek yapmanız gereken ise System'ın Architecture'ın önüne geçmesi istiyorsanız kontrol tuşuna basılı tutarak sol tarafa doğru çekmenizdir. Bunu yaptığınız zaman sizin de gördüğünüz gibi Systems tab'i Architecture'ın ön tarafında olacak şekilde değişmiş olacaktır. Yerini değiştirmiş olacaktır. Peki eski haline getirmek istiyorsanız yine aynı şekilde kontrol tuşuna basılı tutarak eski yerine koyabilirsiniz. Bununla birlikte Systems tab'in içerisinde bulunan ilgili paneller de yine yer değiştirilebilir. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Yine ilgili panele tıklayarak ve kontrole basılı tutarak ve çekerek gördüğünüz gibi ilgili panelin yerini değiştirebilirsiniz. Peki bu ilgili paneli tekrar eski yerine koymak istediğiniz zaman ise yapmanız gereken şuradaki ok işaretine tıklamanız olacaktır. Sizin de gördüğünüz gibi çalışma alanımızın sol tarafında Properties, sağ tarafında Project Browser bulunmaktadır. Bunların da yerleri yine aynı şekilde değiştirilebilir ve ekranın herhangi bir noktasına konulabilir. Tek yapmamız gereken tutup çekmektir. Ve istediğimiz yere yerleştirmek. Eğer ki sizin de gördüğünüz panellere çift tıklarsak, şu üst kısımlarına çift tıklarsak bir önceki konumlarına döneceklerdir. İsterseniz tıklayalım. Sizin de gördüğünüz gibi bir önceki konumuna döndü. Veyahut da yine manuel olarak yerine koyabiliriz. Bir diğer önemli konu ise kapatılan veyahut da yanlışlıkla kapatılan panel ve barlara ulaşılması olacaktır. Bu barlara nasıl ulaşabiliriz veyahut da bu panellere nasıl ulaşabiliriz? Ribbon'da View tab'inde Windows panelinde User Interface bulunmaktadır. Bu User Interface'e tıkladığınız zaman sizin de gördüğünüz gibi burada View Cube, Navigation Bar, Project Browser, System Browser, Properties, Status Bar, Worksets, Design Options ve Recent Files kısımları bulunmaktadır. İsterseniz Properties kısmını kapatabiliriz. Aynı zamanda Project Browser kısmını kapatabiliriz. Az önce söylediğim kısımda User Interface'e gittiğimiz zaman ve ilgili ikonu tıkladığımızda yine Project Browser, Properties geri gelecektir.